Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Türkiye'de ilk defa M S I Optix G yirmi yedi C Q dört Curved Gaming Monitör'ün unboxing'ini yapacağız.
Yani şöyle öncelikle bir şey deneyelim istiyorsan. Üzerindeki yazılara bir deneyelim. Gördüğünüz gibi M S I Curved Gaming yazıyor. iki K monitör, bin beş yüz R curved şeyi, curved şeyi var. Ee, neydi onu unuttum. <laughs> Ee, şey yüz altmış beş hertz e, taze oranına sahip, bir M S gecikme süresi. Bunlar carçur zaten bunlar. Onlara da bakacağız şimdi. Bir açalım öncelikle şöyle.
Şimdi unboxing'e gelelim.
Şöyle ekmek bıçağımızla. <laughs> Ekmek bıçağı değil.
Klasik.
Klasik bıçakla açabilecek mi ama? Evet, şöyle şu şeyleri, jelatinleri açalım.
İlk önce oraları değil. Yanlar, yanlar.
Ha? Ha, şu şeylerden var değil mi?
Yanları unutma. Hayır hayır.
Yanlarda şey var mı?
Şuralar.
Ha tamam, doğru, burada şey var değil mi? Doğru. Şu küçük şeyleri açalım. Şöyle.
Monitörümüz kendi alanında fiyat performans olarak çok uygun. Şu an biz üç bin yüz liraya aldık.
Aynen öyle.
Yani kendi alanında bulunan Asus'un aynı monitörleri T N panele sahipler.
Şöyle kuruluma dair ufak bir şey vermişler de yok. Ha şey kırılma evet şeyin göstermişler. Yazmışlar.
Doğru yanlışlar kısaca. Ee, yan yatır.
Şöyle tutalım. Bir durdur istiyorsan bir açalım bunu. <laughs> Çünkü evet arkadaşlar bir adet H D M I kablosu bir metre. Şöyle açalım bunu ya da bu kalsın. DisplayPort'tan görüntü alacağız biz.
Standart olarak.
Şu display'i bir açalım. Şöyle bir metrelik bir display kablosu çıkıyor içerisinden. Bir metrede şey H D M I kablosu. Ee, biz şimdi yüz altmış beş hertz taze oranını görmek için DisplayPort'tan görüntü almamız gerekiyor.
Evet, DisplayPort bir nokta dört sürümü kullanıyor. H D M I de iki sıfır B sürümünü kullanmakta. Diğer parçalara gelecek olursak.
Bir adet yonca tipli güç kablosu.
Evet.
Şöyle yonca tipli, biraz yakınlaş istiyorsan Talha.
Önce şöyle yakınlaşalım.
Şöyle yonca tipli.
Önce tip. E, monitörümüz standart üç çıkışlı şekilde güç almamaktadır.
Bir de şöyle.
Özel kendine ait adaptör bulunmaktadır. Çünkü yüksek güç te-, e, tüketimi gerektiren bir monitör.
Bunu kendisi mi üretiyor acaba M S I? Üzerinde öyle bir şey yok. Şeyi ne kadar çekiyor? yirmi volt, üç nokta yirmi beş amper.
Yani bu da tekabül eden altmış beş watt çekiyor.
Şöyle. Bunları aç, açarız şimdi. Şöyle.
Devam işte, e, tanıtım, kullanma kılavuzu, garanti belgesi ve içinden dört adet monitörümüzün pivotuna sabitlemesi için vida.
Hı. Kullanma kılavuzu. Şöyle dört adet vida çıkıyor. Gösterelim bunu da. İşte M S I'yi satın aldığınız için teşekkür ederiz falan.
Standart quick start, yani hızlı başlangıç kılavuzu.
Carçur şeyler çıkıyor. Aynen öyle. Bunları geçelim. Ee, şimdi bunları bir kenara alalım.
Bunları bir kenara alalım Hakan. Ha, ve son parçalarımızdan biri, e, arkadaki vidaların görünmemesini sağlayan pivot kapatıcı.
Süper.
Şimdi bak.
Şimdi asıl olaya geldik. Şu an kutularımız içinden çıkan pivotlarımız.
Sen şöyle.
Biri genel ortalama bir açıyla bakarsak yüz derecelik bir pivot ayağı. Diğeri de dik tutmak için. Yani malzeme kalitesi olarak dış plastik, iç ay- ayarlanabilir metal.
Plastik herhalde ama iş metal. Aynen öyle, metal.
Metal.
Şu alt kısım herhalde metal olması gerekiyor.
Büyük ihtimal kaplanmış plastik kaplı metaldir o da.
Büyük ihtimalle öyledir.
Ama malzeme kalitesi konusunda gayet iyi.
Yani aynen.
Klasik M S I.
Şöyle açalım bunu da. Metal olduğunu belli ediyor. Şöyle ayaktan çıkartalım.
Evet. Dediğimiz gibi.
Bir köşeye alalım.
Onları bir köşeye alalım. Asıl yere gelelim yavaş yavaş.
Şöyle açalım.
Monitörümüz dediğimiz gibi curved monitör olmakla beraber yüz altmış beş hertz, bir M S, iki K, iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk p, yirmi yedi inç bu arada monitörümüz. Biraz dikkatli.
Evet. Yani Türkiye'de tanıtan göremedik.
Kal- Evet.
Yurt dışında da çok az vardı. Yani bu fiyat bandında bence çok iyi bir monitör. Yani üç bin T L bu özelliklerde monitör bulunmuyor.
Ya.
Şu an en kötü ihtimalle dört beş milyarlık monitörler var yani bu fiyat bandında. Şöyle istiyorsan yakınlaştır Talha şeylerini şöyle şöyle.
Evet. Şuradan özelliklerini yakınlaştırırsak dediğimiz gibi M S I Optix G yirmi yedi Series Curved Gaming Monitor. Bütün özellikler zaten şu an kamerada gördüğünüz gibi parlıyor. V Q H D, yüz altmış beş hertz, bir M S. Ayrıyeten Color Gradient özelliği de bulunmakta.
Şimdi montajına geçelim.
Biz montaj işine geçiyoruz. Montajdan sonra pivot ayağımızın özel yerini dikkatlice sıkıyoruz. Yıldız. İsterseniz yüzde kullanabilirsiniz. Son haddeye kadar fazla vidayı aşındırmadan.
Aynen öyle.
Pivotumuz bu şekilde. Ee, yukarı aşağı ayarlanamıyor ama geri ve aşağı bir şekilde istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısmı monitöre montajlayacağız. Şimdi monitörümüzün şu parçasını, bu, bu kısmı montajlayacağımız alan bu alan. Ayrıyetten monitör-, monitörümüzün duvara montajlanması için bulunan dört tane pivot, ayarlanabilir pivot çıkışları bulunmakta. İsteğe göre oralarda montajlanabilir. Bu şekilde
Koyacaktı.
şu şekilde içeri doğru bastırarak
Gözüküyor mu? Şurada dört tane şey var.
dört tane vidamız var. Kendi poşetin içinden çıkan özel civatalı dört tane yıldız var.
Hı. Özel dört tane vidası var. Gösterelim onu bir. Koysan onu ben göstereyim şurada. Koyabildin mi?
Koyabileceğim bir dakika, biraz çıkışları biraz dar.
Şöyle dört adet.
dört adet çapraz bir şekilde eşit biçimde sıkmaya özen göstereceğiz. Monitörünüzü montajlarken yumuşak bir yüzeyde olmasına dikkat edin.
Aynen öyle, monitörünüze zarar vermeyin.
Monitörler hassastır.
O kadar, aynen.
Çapraz montajlamaya özen gösterin çünkü bir taraf...
O, o kadar para veriyorsunuz.
Evet.
<laughs> Sıkıntıya düşmeyelim. Evet, tamam.
Şöyle sıkalım hepsini. Sonra bir display portu bağlayıp bilgisayardan bir görüntü alacağız.
Son olarak buradaki vidayı da sıkarak ona da değineceğiz, evet.
Şuradaki kırmızı düğmeye de şey yapacağız, değineceğiz birazdan. Oyun testi falan gelecek.
Evet. Buradaki kötü görüntüyü kapatmak için kutusundan çıkan pivot kendi direkt oturuyor buraya.
Aynen.
Hem bir şey girmesini engelliyor ya da herhangi bir şekilde.
Kötü görüntüyü de engellemiş oluyor.
Aynen.
Ta- güzel bir tasarıma sahip.
Şimdi kutumuzdan çıkan DisplayPort'u hazır buradayken montajlayalım.
Güç DisplayPort'u bir takalım. Herhalde iki metre bu ya. Bir, iki, bir, bir buçuk metre aynen.
Ee, yok, bir buçuk metre.
Bir metre dedik de.
Bir buçuk metrelik DisplayPort.
Bir buçuk metrelik bir DisplayPort var.
Ee, altta olan çıkış birimleri iki tane H D M I iki sıfır B, bir tane DisplayPort bir nokta dört ve bir tane adaptör çıkışımız var. Adaptör çıkışımız özel. Ayrıyeten, e, üzerinde üç buçuk milimetrelik jack girişle jack çıkışı bulunmakta. Çünkü üzerinde, e, kendine ait mu-, e, hoparlörü var. Burada olan tek, tek hey, e, DisplayPort çıkışına
DisplayPort. Onu bir takalım, şey yapalım. Şimdi DisplayPort'u taktık. Şöyle.
DisplayPort bu şekilde.
Hı hı. Bir de şimdi güç adaptörünü takalım.
Adaptör standart ince uçlu.
Hı hı. Onu tak sen.
E, Türkiye'de tabir edilen otuz üç onun kalın hali.
Hı hı.
Ama özel bir versiyon olduğu için üzerinde dönüşümlü bir adaptör çıkışı mevcut.
Aynen.
Şimdi monitörümüzü bir yavaşça
Bir kaldıralım. Oldu.
kaldıralım.
Ayaklarını tuttuk.
Ayaklarından tuttuk güzelce.
Şöyle gösterelim önden monitörü.
yirmi yedi inç. Bu zevki de size yaşatayım.
Ha, şuraya mesela Ejderhanın logosunu çıkartalım. Üstten şey de çıkardık güzel.
Ve üstte bulunan enerji çıkışını yavaşça buradan alalım.
Evet, tasarruf şeyini de alalım. Odaklanamadı çünkü kamera. Odaklanamıyor. Tamam, şimdi bir de test edelim, bir şey yapalım.
Test aşamasını size göstereceğiz.
Takalım bir. Aynen.
Monitörümüzün testini yapıyoruz şu an. Aktif olarak sekiz K görüntü kalitesinde dört bin üç yüz yirmi p. Assassin's Creed.
Şimdi size dört K olarak gözükecek ama yani şu an <laughs> ekran görüntüsü muhteşem bir şey.
Evet. Muhteşem. Yani monitörün iki K olduğuna bakmayın. D S R açık halde sekiz K gayet iyi duruyor.
Aynen öyle.
Yani
E, efsane bir şey ya monitör yani.
monitör gerçekten fiyatın hakkını veren monitörlerden.
Tam tam film izlemek monitör ya. Film, çizim, aynen öyle her şey.
Film, oyun, her türlü. Çizim de yap-, ya çizim için uygun olması pek düşünemez çünkü, e, çizim sıralamasında I P S daha önemlidir.
Doğru.
Ama, e, V A olarak da renk doygunluğu oranı çok iyi. Yani bin beş yüz R R olması bu işe çok iyi şey katıyor.
Aynen öyle. Böyle biraz sistemi de göstereyim istiyorsan ama.
E, sistem zaten yani ya geçici olarak sistemimiz, e, ekran kartı G T X dokuz yüz elli kullanıyoruz ama yani ileride yeter.
Sistem, <laughs> sistemi biraz ekran kartı sıkıntı ama ekran kartını güncelleyeceğiz. İlerleyelim.
Zaten sekiz K işleyecek işlemcimiz var. Ryzen yedi üç bin yedi yüz X kullanıyoruz.
Aynen öyle.
Gayet yeterli. sekiz K olarak da birçok videoda H D R bir şekilde
İnternetimiz hızlı olduğu için yetmiş beş megabit internet var. Bir şekilde atlayabiliyoruz şöyle sekiz K'da.
hiçbir sıkıntı olmuyor. sekiz K'da dahi gayet iyi.
Assassin's Creed Valhalla'yı görelim.
Bu da yeni çıkacak Assassin's Creed oyunu Valhalla.
Aynen öyle. Yani detaylar çok iyi.
Viking döneminde geçiyor. Detaylar gayet iyi bu arada.